Evet arkadaşlar, bugün size e, evdeki Wi-Fi'yi nasıl güçlendireceksiniz bunu size e, öğreteceğim, göstereceğim. Arkadaşlar, gereken malzeme bir tane tahta parçası, büyük bir tane tahta parçası, bir tane bali ve kesilmiş olan teneke kola. Yani bu şekilde kesilmiş olan kola. Evet arkadaşlar, e, baliyi, baliyi açacağız ve baliyi tahtanın her tarafına süreceğiz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baliyi tahtanın her tarafına süreceksiniz bu şekilde. Ve yaymanız lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, bütün kola kutularımızı bu şekilde yapıştırdık. Balıyla olmadı. Çiviyle hepsini çakma, çaktık. Bu şekilde göstereyim size. Büyük bir e, büyük bir tahta üzerinde bütün e, kola kutularını açmış olduğumuz kola kutularını, kesmiş olduğumuz kola kutularını e, yapıştırdık. Wi-Fi'yi ortaya gelecek şekilde sabit, sabitleştirip e, iste, e, Wi-Fi'nin hangi tarafa doğru e, çekmesini istiyorsanız o tarafa doğru çekin ve sonucu göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.